Evet Sen Bir Tur At Gel izleyicileri, şu anda Şirince'deyiz. Ben şuradan soldan devam edeceğim. Şu anıt ağacına doğru gidelim. 8 kilometre diyor. Bakalım neymiş. Böyle buralara kadar araba giriyor olması da enteresan değil mi?
Enteresan. 6+1 şarap kampanyası devam ediyor.
6+1 şarap kampanyası.
Bazı tohumlar enkazda filizlenir. Güzel bir his.
Aha, bence de güzel bir laf. Karşıdan araba gelse, iki araba burada nasıl şey yapıyorlar, aksiyon alıyorlar acaba? Din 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 din. Bayağı bu mevsimde burada inatlaşmalar falan oluyordur.
<laughs> Evet.
Kesin sen git ben gideceğim.
Yani muhtemelen millet buralara yürüyorlar.
Evet, Şirince'nin o hani ha huyundan çıktık. Anıt ağacına doğru gidiyoruz. Bakalım.
Umarım doğru yoldayızdır.
Yok yok, doğru yoldayız. Yolda problem yok. Gel zaten. Gayet normal.